Evet arkadaşlar, hepinize merhaba diliyorum buradan sizlere. Bugün telefona nasıl Counter Strike 2 ya da Go benzeri nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim buradan. Counter Shot Source uygulamasını yükleyiniz. Giriyorsunuz oyuna zaten şöyle. Ben YouTube'a geri döndüm. Girmesi biraz uzun sürüyor. Oyunun normalde sesi var ama ben kıstım yani. Gördüğünüz gibi. Daha doğrusu şöyle kısayım ki sesim gelsin. Şimdi giriyorsunuz bu oyuna. Abi bu Counter Strike Source mu? Evet. O. Ama biz yeni adamlar yapmış bayağı. Şimdi ayarlara gelin aga. FPS sınırını 120 yaptım ben. Siz istediğiniz gibi yapın. Sonra buradaki her şeyi fullleyin. Kontrolleri ellemeyin. Videodan her şeyi fullleyin. Ses, diğer filan yapmayacağız. Sonra videoya gelin aga tekrar. Aşağıya in. Şuradan 4.3 çözünürlüğü seç. Tamam. Hop. Yukarı git git kapat tuşuna bas buradan. Buradan tek oyunculuğu. İstiyorsan oda kurup da çok oyunculu oynayabilirsin. Klasik kalacak zaten. İstediğini ayarlayabilirsin. Buradan gel. Gel. Bak. Hem burada Dust 2 Go haritası var. Bir de Dust 2 CSGO 2017 haritası var. Ben Dust 2 2017 haritasını daha çok seviyorum. Şöyle bir odayı oluştur de sonra. Tamamdır. Odayı oluştur de sonra. Oluşuyor da şu anda. Videoyu durdurmama gerek var mı mesela, yükleniyor. Yüklenmesi sizde biraz uzun sürebilir. Vazgeçmeyin. Her zaman sabırlı olun yani. Çünkü yüklenmesi azıcık daha uzun sürebilir mesela. Benim gibi. Ben yüklemiştim. Uzun sürdü biraz az daha. Geldik. Dust 2'ye şöyle seç. Bayağı grafik kalitesi full. Şöyle ekran şeyle değiştirebiliyorsunuz bu arada. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Bu arada yoruma da böyle olmadık bir şey yazarsanız, mesela oyun bug oldu, o oldu, bu oldu. Ben size söylerim mesela ne yapabileceğinizi. Yani şu haritalarla bilgimiz var. Böyle bomba. Hemen yerleştirelim. Bombacık.
Şimdi bunlar bot olduğu için muhtemelen yanıma gelmeyecekler bile. Umursamayacaklar. Ne yapalım? Yani umursamayacaklar. Ben burada bekleyeyim yine de ya. Gelirler belki. Botlar gelmiyor genellikle de. Bu arada siz Dust 2 Go haritasını seçmeyin. Çünkü burada counter terörist veya teröristler burada kalıyor, böyle hiç hareket edemiyor, böyle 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 oluyorlar. Sonra onları orada yok ediyorsunuz sadece. Tek yaptığınız şey bu. Aldık AK'yi gördüğünüz gibi. Birinci tur sadece şöyle tabancalarla falan oynayabiliyorsunuz. Birinden eğer ki güzel silah düşerse onu alabiliyorsunuz. Öyle devam edin. Öldük. Ölünce hani böyle Dust 2 Go 2017 haritasında bug oluyor ya. İnsanlar hareket edemiyor gibi. Bak oldu mesela. O yüzden oyundan çıkıp yeniden oda kurmayı, hayır, Dust 2 Go haritasında kurmayı deneyebilirsiniz. Onda mesela takılma olmuyor. Bu arada videomu izlerseniz veya videomu beğenirseniz çok iyi olur. Takip etmeyi unutmayın. Etmeseniz de olur da yani videolarımı beğenirseniz, videolarımı severseniz abone de olabilirsiniz. Yani ben size bunu zorla yaptırmıyorum. İstiyorum sadece. İnşallah abone olup like atarsınız. Herkese buradan güle güle. Evet, bir dakika.